Herkese cümleten Selamun Aleyküm. Ben Hakan Çamyar. Eski videolarımdan bilenler biliyor. Arkadaşlar memleketteyim. Ordu Ünye'de. 2 gün oldu geleli. Yola çıkacağım şimdi. Video çekemedim. Biraz acil oldu. Şimdi sabah saat 7. Bugün ayın 9'u, 9 Haziran 2022. Samsun'a gidiyorum arkadaşlar şimdi yük almaya. Arabanın yarısını yükünü aldım. Yük aldıktan sonra garaja gidip yarısına kalan yerine bir parça yük bakacağız. Palet, tam yük. Bundan sonra istikamet nasipse aynı Gebze. Arabayı bir rutin kontrollerimizi yapalım. Var mı bir sıkıntı lastiklerde falan? Hava kaçağı falan olabiliyor hiç. Bakalım var mı? Var mı bir şey? Bir şey yok. Elektrik tesisatında bir sıkıntı oldu. Stoplar gece gelirken bir kesinti oldu. Stop sorunluymuş. Bunu hatta yeni aldım arkadaşlar vallahi. Yeni taktırdım. Harici bir şey yok. Çadırlarımız yerlerinde. Marşımıza basalım. Yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Fotoğrafımıza bakalım ne kadar olmuş mola vereli. 39 saat. 45 yapsak iyiymiş ya. Neyse. Evet, bu araba böyle çalışıyor arkadaşlar. Burayı çekiyoruz. Sonra marş basıyoruz. Durumlar böyle arkadaşlar. İstikamet nasipse ilk önce Samsun Organize. Oradan sonra garaja gidip yük bakacağız. Sonra Gebze'ye doğru, İstanbul yönüne doğru devam edeceğiz inşallah. Neyse. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Samsun'a geldim. Teşekkür edeyim organizede. Akkır makineymiş burası. Vallahi malzeme bekliyorum ama şu an tam ne yükleyeceklerini de bilmiyorlar.
Vallahi bir bakalım. Malzeme yüklerken de çekebilirsem çekerim. Çekemezsek de artık yapacak bir şey yok. Bazı yerlerde çünkü izin vermiyorlar. Laf söylüyorlar. Kötü olmaya gerek yok. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yüklemeye başladılar. 5 tane profil bağıymış. Abimiz yüklüyor. İlk yükümüzü alıyoruz. Gebze'ye gidecek bu yük. Bu tip malzemeler biraz sıkıntılı oluyor. Yüklemesi biraz zor. Kayıyor sağa sola. Forkliftçiyi de uğraştırıyor vallahi abi. Nasıl sıkıntı oldu? Zor kayıyor. O arkada kalan yere de bunu yükledikten sonra yük bakmaya gideceğiz. Yükü de bulabilirsek inşallah arkaya. Sonra istikamet Gebze. Neyse. Ben arabanın kapaklarını kapatayım. Çadır çekecekmişiz bu malzemeye. Metal olduğu için. Sonra devam ederiz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ne yaptık? Oradan yükü aldık. Arabanın sonra çadırını kapattım. Sonra garaja geldim. Garaja geldim ama biraz bozdu. O çadır biraz küçük. Arabanın asıl büyük çadırını çektim de. Ondan sonra hemen yük baktım. Böyle acil oldu biraz. Oraları çekemedim garajın içinde. Bir de millet böyle bakıyor değişik değişik. Samsun'da. O yüzden çekmedim. Şimdi ikinci yükümüzü de aldık arkaya. Allah'a şükür. Yola çıktım Samsun'dan. Diğer yükü Suluova'dan alacağım yol üzerinden. Suluova'dan onu yükledik mi sonra istikamet nasipse Gebze'ye doğru devam. O ikinci alacağım yük de şeye gidiyor. Gebze'ye gidiyor. O da Gebze'ye inecek. İki parça yüküm var yani. Samsun'dan ne bulduysanız koparıp gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Vallahi Samsun biraz nakliye konusunda ölü. Fiyatları da ölü. İşleri de ölü. Olan iş zaten göz güldürmüyor ama burada yatmaktansa yani mecbur işimiz olan yere Gebze'ye gitmek zorundayız. Gebze'de çünkü bizim işler daha fazla. Burası biraz bitik. O yüzden burada fazla beklemeye gerek yok arkadaşlar. Çıktım, muayene istasyonuna geçiyorum. Suluova'ya kadar devam. Durumlar böyle arkadaşlar. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, Suluova'dayız. Şu dükkandan malzeme yükledik. Ama az önce berbat bir yağmur yağdı. <coughs> Video falan çekemedim, o yüzden ıslandım. Üstüm belki görünüyordur ıslak. Bir tane otobüs motoru aldık arkadaşlar. Arabaya attık. Çadırda çektim komple. Hava biraz dengesiz. Yağmur yağıp duruyor ara ara. Yeni gelmiştim zaten. Geldiğim gibi yağmur yağdı. Şimdi yola çıkıyoruz. Bu arada aldığım yük Gebze değilmiş. O aldığım, şimdiki aldığım motor Sakarya'ymış. Sakarya sanayiye inecekmiş. Değişik değişik işler oluyor arkadaşlar. Bizim işler böyle vallahi. Neyse ben yola çıkayım. Sonra kamerayı daha sonradan başlatırım. Yol uzun. İlk durağımız nasipse yük olarak Sakarya. Modern sanayiye gidecekmişiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Neredeyiz? Neredeyiz? Tosya'ya doğru gidiyoruz. Tosya'ya bir 50 kilometre yol var. Hava yağdı yağdı, bir durdu. Karmaşık bir hava var bugün valla. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. İlerlemeye çalışıyoruz. Bunaltıcı bir hava var. Bayağı bir sıcakladım. O kadar ıslandım ama vallahi üstüm başım geri kurudu <laughs> kendi kendine. Öyle işte. Ya ben kamera açınca aklıma bir şey gelmiyor konuşmaya. Hani ne bileyim. Heyecan da var tabii şimdi. Kameraya karşı konuşmaya hala tam alışamadım. Öyle diyebilirim. Çok şükür ekmek teknemizde çalışıyoruz arkadaşlar. Nasibimizi aldık, gidiyoruz. Biraz zamlardan dolayı canım sıkkın. Az önce bir haber gördüm. Gene bir 2.60 TL bir güncelleme bekliyorlarmış gene mazota. Allah nereye gidecek bu işin sonu ben hiç bilmiyorum. Biz de girdik bu işe, tam bizi buldu yani. Nasip. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz gene, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Allah büyük. Ama buralar çok güzel. Seviyorum buraları. Vallahi yarın sabah Adapazarı'nda olmam gerekiyor. Nasip kısmet ederse Allah. Zaten Sakarya işte Adapazarı yakınlarına kadar gitmeyi düşünüyorum. Saat zaten daha erken. Takografım 3 saat 55 dakika olmuş. Yarım saat sonra bir 45 dakikalık mola vereceğim. Ondan sonra devam ederim inşallah. Çerkeş'te akşam yemeği yemeyi düşünüyorum. Çerkeş'te benim birçok şoför arkadaşların durduğu bir yer var. Fatih Hanı. Orada bir yemek yemeyi düşünüyorum. Oraya kadar giderim. Akşam yemeği için zaten saat daha erken. Yemeğe gerek yok. Yemeği yedikten sonra yola devam ederiz. Bolu Dağı yolu kapalıymış İstanbul yönü. Eski yoldan gidecekmişiz. Çalışma varmış galiba. Eski yolu kullanacağız. Yol çevirir zaten. Kapalıdır muhtemelen bir yerde. Neyse arkadaşlar. Yola devam edelim. İlerleyen vakitlerde nasipse kamerayı yeniden açarım. Man 1253 yollarda.
Çok şükür. Çok rüzgar var. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Çerkeş'e kadar geldim. Yani gün batımını çekmek istedim. Güzel bir manzara var. Saatlerimiz 8 oldu. Çerkeş'te bir yemek yiyeceğim Fatih Hanım'la. Ondan sonra devam edeceğim yola inşallah. Allah'ın izniyle Sakarya'ya kadar gitmeyi düşünüyorum. Zaten ilk yükü Sakarya'ya boşaltacağız sabah. Gün batımı gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Çerkeş'teyim. Karşıda Fatih Hanım var. Akşam yemeğini yedim. Arabaya geldim. Bayağı acıkmışım. 45 dakika mola yaptım hem. Mola süresi de zaten bitmek üzeredir. Arabayı bir çalıştıralım. Sonra yola devam edelim. Hazır bakmışken şöyle bir arabayı bir kontrol edelim. Sıkıntı var mı? Eksik yedik bir şey. Arkadaşlar her zaman aracı böyle indikçe kontrol etmekte fayda var. Tecrübelerim doğrultusunda. Her zaman kontrol edeceksin abi. Her şeyine bakacağız. Yolda fark etmediğin şeyler olabilir. Lastik patlar, far keser, stop yanmaz. Her şey olabilir yani. Sorun görünmüyor. O zaman yola devam edelim. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Yola zor bela devam ediyoruz. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum şu an ama hani dehşet derecede yağmur yağıyor. Rüzgar esiyor. Hani fırtına, lodos, karman çorman oldu yol. Dört divandayım şu an arkadaşlar. Bolu'ya doğru gidiyorum. Zaten otoban kapalı. Bolu Dağı'ndan gideceğiz. Hani öyle söylüyorlardı. Ben de şimdi ilk defa gidiyorum. Gitmedim uzun zamandır bu taraftan. Göreceğiz bakalım. Berbat derecede yağmur yağıyor vallahi arkadaşlar. Şimşek falan çakıyor. Görünüyor kamerada herhalde.
Kamerayı fazla elime almıyorum. Yani yola odaklanayım diye. Bayağı kalabalık çünkü şu an az ama yağmurdan biraz yol körleşti. Bir de her taraf çukur olmuş ya. Durum biraz sıkıntı. Yol normale dönünce açarım kamerayı arkadaşlar. Hadi selametle. Evet arkadaşlar, Zorna'nın zortladığı yere geldik. Bekledim bekledim, baktım yol açılmıyor, dedim kamerayı bari açayım. Kamerada görünüyor mu acaba? Bolu Dağı Abant sapağına geldim. Arkamda kimse yoktu. Yol bir anda durdu arkadaşlar. Saat 12.30 civarı. Bolu Dağı'nda duyduğuma göre kaza varmış. Ölümlü kaza. Rabbim herkesi korusun. Yol kilitlendi. Hani baya baya 47 dakika olmuş ben buraya geleli. 47 dakikadır bekliyoruz. Arkamda kilometrelerce kuyruk vardır belki. Ucu bucağı görünmüyor farların. Bekliyoruz arkadaşlar. Beklemeye devam. Uyusak uyuyamayız. Yol ilerlerse duyamam vallahi. Neyse. Bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, yol açıldı. Bolu Dağı'na aşağı iniyorum. Ama yolda görünen hiçbir şey yok. Yani kaza bela hiçbir şey görünmüyor. Ben de anlamadım vallahi. Gayet akıcı bir şekilde ilerliyor yol şu an. Herhalde bir kaza falan oldu da kaldırdılar galiba. O yüzden beklettiler o kadar. İniyorum arkadaşlar yavaş yavaş, bakalım. Dinlenme tesisine kadar gideceğim inşallah. Bakalım kaçta yetiyoruz. Hadi devam edelim. Herkese günaydın arkadaşlar. Sakarya Park Shop'tayım. 20 kilometre var Sakarya. Gece saat 2.30'da gelmiştim buraya. Telefonun şarjı falan bitti. O yüzden gelince video çekemedim. Direkt yattım. Gözlerimden belki belli oluyordur. 6 saat kadar uyumuşum galiba. Aynen 6 saat uyumuşum. Yorucu bir geceydi. Dün 6.30'da kalktım. Gece 2.30'da yattım yani. Öyle düştüm. Şu arabayı bir kontrol edelim bakalım. Bir sıkıntı var mı? Akşam ne kadar çökmüş bu ya.
Sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Vallahi acayip uyumuşum. Hava da serindi zaten. Yağmur falan yağdı ama açmış hava. Hava günlük güneşlik. Konum atmışlar zaten indireceğim yere de. Şu arabayı çalıştıralım. Ondan sonra devam edelim. Bismillah. Neyse arkadaşlar. Kısa kısa çekiyorum sıkıcı olmasın diye. Ben devam edeyim. İndirirken video çekerim. Evet arkadaşlar, Sakarya Sanayi'ye geldim. Motoru indiriyorlar. Bunu yüklemişler. Traktör motoruymuş. Buraya indirecekler. Bunu indirince Gebze'ye doğru devam. Şu öndeki malzeme zaten Gebze'nin. Onu da indirdim, iş tamam. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, yükümüzü boşalttık Sakarya'ya. Çıktım gidiyorum. İstikamet Dilovası. Hava bu saatte bile bayağı sıcak yani. Yani üzerimi bile değiştirmedim. Şu arkadaki yükümü boşaltayım, çadırı katlayayım. Üstüm çünkü yine batacak, terleyeceğim. Çok şükür buraya kadar geldik. Dün akşam yol açılmasaydı valla halim dumandı. Yolun ortasında kaldım orada. Ne tesis var ne bir şey var. Hava bugün çok güzel ama Gebze'de bozuk gösteriyor. İnşallah yağmaz ya. Bu yağmurlu havada bizim bu iş biraz zor oluyor. Bir tane abimiz demiş ki bu arabada motor freni var mı? Cevap verdim ama yine göstereyim. Arkadaşlar şurada düğme var bak bir tane. Bu düğme bastığın zaman egzoz freni bu. Arabaya fren yaptırıyor. Ama vitesteyken basarsan fren yapar. Eğer araba boştayken basarsan arabayı stop eder. Hem stop hem egzoz freni olarak kullanılıyor arkadaşlar o.
Şu direksiyonun şu yamukluğunu da soran olmuş. Arkadaşlar aldığımdan beri böyle ayar yapılması gerekiyor. Arabanın alt takımı biraz bozuk. Vaktim de olmadı doğru düzgün. Elim de alıştı buna zaten. <laughs> Düzeltince sanki <laughs> süremeyecekmişim gibi hissediyorum. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu kapatıp Sapanca Gölü. İlerleyen zamanlarda açarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yanaştım. Malzemeyi indiriyorlar. 5 bağ zaten, fazla bir şey yok. İndirsinler. Ondan sonra devam edelim.
Mustafa gel.
Tek adamla kaldıracağım ya. Sen de bir elinle kaldırırsın öyle.
Kaşınıyorsun yine.
Niye kaldıramaz mısın ya?
Kaldırırım lan. Ama indiren olur mu?
Ne indirir? Bana indirir.
Evet arkadaşlar, malzemeler iniyor. Son bir tane bağ kaldı. Ondan sonra çıkacağız buradan. Neyse, görüşürüz az sonra. Evet arkadaşlar, çok şükür Gebze'ye geldik. Gebze'deyim. Yükümüzü boşalttık tamamen. Arabada hiçbir şey kalmadı. Gebze garajdayım. Karşıda hatta tır parkı. Ama benim araba ufak olduğu için ben dışarı çekiyorum. Oraya bırakmıyorum. Durumlar böyle. Buralara kadar sağ salim getiren Rabbime şükürler olsun bin kere. Şurası da otoyol. Gebze 5.
Evet arkadaşlar, bu videoyu artık burada kapatıyorum. Çok uzun oldu galiba. Sizi sıktıysam <laughs> kusura bakmayın. Konuşabildiğimce, yani anlatabildiğim kadar anlattım. Yine çok merak ettiğiniz böyle şeyler olduğu zaman yorumlara yazın. Ben oradan bakarak cevaplarım çektiğim videolarda. Yani sizleri bilgilendirmek isterim dilim döndüğünce. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bir Karadeniz Gebze seferiydi. Yorumlarınız için, attığınız beğeniler için, hepsi için teşekkür ederim. Yaptığınız güzel yorumlar için de teşekkür ediyorum. Beni kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.